Senin ilacın 183 kardeşin değil. Hiç 183 diye bir ilaç olacağını sanmıyorum ya. Ben büyük hap sevmiyorum. Bak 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 bak, Çakal Carlos'a bak. Mesela arkadan Peekaboo mu yapacak? Çakal Carlos. Gel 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 gel. İşte böyle gidersin tank cennetine. Ben sonradan aklı başına gelenleri anlayamıyorum. Med tarafına gelenleri değil de. Paşa şurada 183 var, dikkatli ol. Paşa sal bana. Sal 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 sal. Ateş etme. Bir master'ı hak ettik. Bak bak, Allah'tan salmış hali. Nerede lan o? Hak etmedik mi? Gelirdi aslında da geldi mi bilmiyorum. Birincilik. Neyse, sağlık olsun.
Ateş etti etti sonra tamam diyor. <laughs> Eline koluna sağlık, eyvallah. Şuraya gidiyorum. Bundan sonra şey yapalım ya. Eğer gelecek arkadaş varsa müsaitlik takıma sesli. Sesli yaparsak daha iyi oluyor abi. Öbür türlü karambole oynuyoruz. Yani normal takımdan hiçbir farkımız olmuyor. Yani herkes evet eyvallah güzel oynuyor da bir tune atarak böyle sesli plat yapmak daha güzel oluyor. Daha avantajlı oluyor. Şimdi bak normalde ben bu tarafa geçerdim ama burada tank gelmediği için çok fazla. Ne yapıyorum? Bekliyorum. DC'den olabilir, Element'ten olabilir, Steam'den olabilir. Hepsi olabilir. Kranwagen buralardaydı. Bir tane şunu atayım şuna ya. Keşke diğerini kullansaydım. Bir E4 de orada, Grill de oradaydı galiba değil mi? Şu 60 tepeye gitmemizin herhangi bir sakıncası yok gibi. Kranwagen'dan bir atış yemediğim takdirde. Ah, Hori buradaymış. Ben buraya geldim de iyi olmadı. İyi, yine çevirdik bir şekilde. Hori de beni görüyormuş ha. Mermi mi bitti? Hayır, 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 hayır.
5. kill geldi. 6 da gelir mi? İyi. 6 kill 4300. Fena değildi bu maç. Güzeldi. Aha, tankası geldi. <laughs> Kill avcısı Medvan yazmış. Erdem, bunu sen söylüyorsan.